Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Avrupa maçımız olan Galatasaray Marsilya maçımızı tepkilerimizi gösteriyoruz.
Vallahi Fenerbahçe yenildi. Moralim bozuk maalesef.
Valla biraz bozuk, biraz bozuk.
Ama bunları hoşaf ederim.
İnşallah bu maçı yükselteceğiz. Skor tahmininde.
Vallahi işimiz zor. 2-1 yenilir gibi geliyor.
Valla bana da öyle geliyor.
Vallahi bana biraz öyle geliyor.
Ben yeniliriz gibi istiyorum ya.
Ama yenersek var ya böyle var ya böyle bir giriş yapacağız.
Yenersek var ya üf, çok güzel olur.
Devam devam.
Fener'e de yenersek 3-0 yenildik, neyse inşallah bunda sorun çıkmaz.
Hayır.
Benim skor tahminim de 2-0 marsilya. Hayırlısı.
İnşallah biz göt oluruz, Galatasaray yener.
İnşallah, amin amin. <laughs> Maça geçelim.
Geçelim.
Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat ol, sıkıntı yok. Ben buradayım. Tüm kalbimizle oynayacağız. Bu kanala abone olun. Bakın görün ne oluyor.
Dakika 9. Serbest vuruş kullanıyorlar. Bu dakikalarda gol yemek vallahi kötü olur. Dikkat orta Muslera.
Lan! Anam kendi kalemiz.
Uy, vallahi yiyorduk.
Oğlum ne oluyor lan?
Vallahi yiyorduk. Vallahi bok yoluna gidiyor. Kendi kalemize yiyorduk ha.
Ananı satayım.
Muslera mı kurtarmış? Muslera kurtarmış. Bak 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 bak. Tayland'dan sekti. Ya direğe çarpmış.
Yok lan direğin arkasına çarptı.
Vay anasını lan.
Hayır.
Abo. Cengiz dikkat orta açtı bak.
Orta açtırma Cengiz'e. Sakın sakın vurdurma.
O Muslera!
Asiktir lan.
<laughs> Muslera! Muslera sen nasıl çıkardın o şutu?
Anasını satayım ki var ya böyle götümden bir şey çıktı böyle.
Onun ki! Sanki PES'te Messi ile plase vuruş yapmışsın.
Ananı satayım.
Bu nasıl bir kurtarış oğlum?
Ama Cengiz süper vurdu lan. Vallahi.
Muslera'nın kurtarışı her şeyden daha güzel. Abi onun iki.
Tabii çok çok uzaktaydı. Bayağı bir koştu uçtu yani.
Vay maşallah.
Cengiz'e bırakmayın. Ortayı hiç açtırmayın. Allah'ıma vurdurmayın. Bir şey yap. Ananı satayım.
Abo, offside yok mu?
Ananı. Oo.
Nelson, gülüm benim, koçum benim.
Oğlum ben korktum. Ne son tuttu da o kaleye gitti diye lan.
Vallahi oluyor da ben de ondan korktum da. Olmadı, hiç de olmadı.
Çok şükür. Bak gene geliyor. Lan Cengiz sen ne yapıyorsun lan?
Oh. Hadi yürü.
Hadi ver Kerem'e. Allah'ını seversen gol olur mu?
Kerem hadi at bunu ne olur at.
Gol olur mu?
Kerem ne olur.
Olur.
Hadi hadi kale boş ya vur vur lan vur vur lan vur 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 geri zekalı vur ya vur vur ya.
Allah'ını seversen vur. Hakem.
Kafanıza sokayım, vurun şu topa ya. Ya vurmak zor mu?
İlk yarı ya ne güzel 1-0 önde kapatacaktık. Anam
Kaçana bak ya. Abi kaçana bak ya. Kerem niye ikincide döndün? Hadi döndü, hakemden dolayı vuramadı.
ananın hakem yapacağın yerde duracağın yere sıçayım hemen.
Hakem de ataktayken maçı bitirdi.
Kız şunu ya. Allah'ım ya. İlk yarıda bitti. 0-0 bitti. Anasını arvadı ne güzel 1-0 önde kapatıyorduk ya.
Maçın en tehlikeli pozisyonu gitti.
Vallahi gitti. Vallahi. Neyse ilk yarı bitti.
Artık ikinci ya.
İkinci yarıda bakacağız. Ağzına sıçtım hakemi. Ağzına sıçayım sen. Her neyse. İkinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. Biraz da ikinci yarı başlayacak. Vallahi tek ümidim yenilmeyek lan.
Vallahi o doğru da. Vallahi onlar bizden üstün değil. Vallahi yenebiliriz. Ha, kedi siki kadar şansımız olsun.
Hadi.
Basalım.
Abi yaparız hadi. Maça geçelim inşallah yenilmeyiz.
Hadi bak.
Vallahi bak götür maçtan.
Böyle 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 biz yapak oğlum. Değil mi lan?
He, maça geçelim.
Geçelim. Ananı satayım.
Abo bomboş. Marka bırakma arka.
Girme. Oo.
Atamadı. Boş kaleye atamadı gerizekalı.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yemin ediyorum var ya.
Oh be. Bomboş kale ilk kaçırdı.
Biz nasıl bir hayır işlediysek adam kaçırdı lan. Vallahi Cengiz asist yapıyor.
Ve Cengiz asist yaptı. Vay lan.
Ana. Var bir dur lan, dilimiz götümüze kaçtı ya.
Dikkat dikkat.
Allah Allah. Böyle.
Dakika 60. Korner kullanıyor. Marsilya. Gol olmasın bak.
Bak. Payet.
Aman.
Oğlum dikkat.
Aa, vur gitsin vur gitsin vur gitsin.
Ananın direkt mi?
Direğe çarptı. Vallahi direğe çarptı. Ben bir an göremedim. Top böyle bir oraya gitti bir buraya falan göremedim. Top direğe çarptı. Bak hadi bak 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 bak. Böyle var ya şu kadar bir şeyle kurtulduk ha. Vallahi.
Allah'ıma var ya kedi siki kadar aşağı gitseydi yemiştik.
Goldü. Vallahi goldü.
Vallahi billahi. Aman oğlum aman.
Allah'tan o adamın önünde de düşmedi daha yoksa gene goldü.
Hakikaten lan. Oğlum bir onlar kaybediyor, bir bunlar kaybediyor. Top şimdi bizim kalede olur, der olur bak.
Aa. Dikkat çıksın lan bırak çıksın. Oha çevirdi.
Çıkmadı mı lan o top?
Lan çıkmadı mı dikkat.
Ah siktir.
Uuu direkt. Ha, direkt direkt. Direğe mi çık?
Vallahi bir el var diyorlar ama Allah'ım.
Ne eli? Oğlum o top çıkmıştı zaten ya. Bitti bitti ya bir şey yok. Ya olmaz.
İnşallah el mel yoktur oğlum ya.
Vallahi olmasın. Bok yoluna gideriz. O kadar dayandık dikkat.
Aman ha. Oğlum bu dakikalarda fena bir baskıya maruz kaldık. Oğlum şu baskıyı atlatmamız lazım.
Allah!
Yeme lan.
Oo.
Dikkat dikkat.
Allah'ım şükürler olsun. Valla minik miydi bilik miydi nerede öyle bir oyuncu sokacağım öyle iş ha.
<laughs> Bilik bilik. Top çıkmış mı? Çıkmış çıkmış oğlum.
Çıkmış lan. Babanın düşmanlarına sokayım.
Allah.
Baştan söylesene. Bu ne lan?
Anholt'ta penaltı var mı? Yok.
Kulağını sıçtım anasını satayım burada ya.
Çıkmış çıkmış. Sıkıntı yok.
Ananın. Abo.
Abo penaltı ya kardeşim.
Penaltı.
Adam zaten dışarıya gidiyor. Ya vallahi oğlum.
Abi nasıl bir iş oldu bu ya?
La dakika 75 la.
Hiçbir şey yoktu abi. Salak salak oturuyor izliyorduk. Ne oldu ya?
Oğlum bak nasıl ya. Çok basit. Vallahi çok basit ya. Marka mı yaptı Anholt? Dur. Dur lan dur, bir şey yok gibi dur.
Penaltı penaltı.
Ayağa müdahale yok.
Ana. Ne?
İtme var mı? Yok abi.
Hiçbir şey yok. Vallahi yok.
Yok. Yok.
Yemin ediyorum yok.
<laughs> İnanmadım.
Yok vallahi yok. Yok verme verme. Babanın düşmanlarına sokarım.
Yok yok. Böyle penaltı olmaz. Böyle.
Allah'ıma bu yastığı kıvırtmadan götüne sokar.
<laughs> Vermez ya.
Oğlum bak demez vermez. Yok yok penaltı yok ya. Sokacağım bu kadar böyle penaltı mı var oğlum?
Vermez abi.
Manyak mısın?
Vermez abi.
Yok ya. Adam sikeceğimiş götüne adam penaltı veriyor.
Vermez.
Böyle bir şey yok ya.
Verme, ağzına sıçarım bak.
Yok yok.
Allah'ıma bak, kulağından girer arkandan çıkarım bak. Söyleyeyim bak, çok fena söverim.
Yok vermez. O kadar salak değil. Tipe baksana. Öyle o kadar salak değil ya.
Hadi oğlum hadi.
Vallahi.
Sakın iptal et bak.
Yok ya.
İptal et, ağzına sıçarım.
Penaltı değil. Kesinlikle olamaz. Böyle bir şey yok ya. Varsa da Türkiye'ye düşman böyle ne olamaz yani değil mi?
Çıkar al. Vay yani.
Vallahi her maçta yaşıyor bunu anasını satayım. Böyle bir şey yok ya.
La penaltı yok işte ya.
Yok yok imkansız abi imkansız. Bu kadar basit penaltı olur mu? Kaleye dönük değil bir şey değil. Ayağı bir şey yok. Ne oldu ki?
Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok.
Adam götünü arkaya çekmiş penaltı bekliyor bak.
Bak bak. Hiç ayakta müdahale yok. Ayağını yere koyuyor Anhul.
He.
Bu yani, başka bir şey yok.
Bacağının arasında yere bırakıyor. Hiç vurma yok. Yok vermedi değil mi?
Yok. Dur.
Vermedin desem o desen olur.
Oğlum git izle işte. Heh izliyor.
Vara bakıyor. Vara bakıyor.
Hadi oğlum. <laughs> Vermeyecek oğlum, vermeyecek.
Vermeyecek, vermeyecek oğlum.
Vermeyecek, vermeyecek.
Verirse ondan hadi top yok. Bu kadar olur mu ya?
Allah'ıma ağır söver bak. Çok büyük söver. Bak benim küfürlerim çok kötüdür oğlum bak.
İmkansız, imkansız.
Senin için çok kötü olur. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Verme, verme. Ağır söverim.
Verme.
Geldi var işareti ya.
Yok, vallahi vermedi.
Ver, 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 koçum benim.
Vallahi vermedi.
Aferin lan.
Allah sana şükürler olsun.
Lan, lan göt. O zaman niye bu kadar bekletiyorsun bizi?
Vallahi
O kadar uzatma verecekler şimdi ya.
öldük öldük, öldük öldük dirildik ya. Of.
Göte bak ya. Şerefsiz.
Oy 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 oy.
Ha şöyle ya.
Oğlum vallahi ayaklarımı hissetmiyorum ya.
Oğlum adam o kadar dedim. Verirse çok büyük söverim diye.
Benden korktu ya vallahi.
Vermedi gene söverim.
Baktı ben böyle kafayla gideceğim.
<laughs>
Korktu.
Oğlum vallahi kötü olurdu ha.
Tabii ya.
Çıkart, bari 0-0 beraber bitsin, puan alak lan. Şu deplasmandan puan almak çok güzel olur lan vallahi.
Aha ver abi.
Baba yürü, baba yürü. Hadi oğlum, hadi.
Allah'ım Allah'ım gol mü?
Çevir, çevir.
Ebesininki ama kardeşim yani böyle ebesininki.
He, nenenin olmayan dişine.
Hadi oğlum dayanın lan, az kaldı lan, az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi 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 dayanın lan, çok az kaldı.
Orta açtırma.
Allah'ım ne olur gol olmaz. Vur gitsin.
Ananı satayım.
Abo! Abo bomboş!
Arka.
Arnold vur, Arnold vur.
Ama.
Hayatının oyununu oyna. Sakın, sakın gol yeme. Allah'ım ne olur, Allah'ım. Allah Allah, Allah, çok stresli. <laughs> Lan bitirin.
Hassiktir.
Babel vur, Babel vur gitsin.
Taylan helal lan sana.
Lan vurun artık.
Ananı satayım.
Muslera yat.
Oh.
Oh. Lan şu topu alın. Sakın, sakın lütfen, lütfen.
Kaç.
Vur gitsin. Vur gitsin, bitir.
Uzaklaştır şunu.
Bitir.
Bitti.
Bitti be.
Bitti. Oh be. Vallahi beraberliğe şükür.
Bitti be. Sonunda, sonunda puan aldık.
Çünkü son dakikalar bizi erittiler. Vallahi son dakika.
Oh.
Vallahi beraberliğe şükür, deplasmanda bir puan iyidir.
Allah'ım.
Marsilya'ya karşı.
Deplasmanda bir puan. Lazio'yu yendik. Bir de bunlar bizim eve gelecek.
Allah şükür olsun olsun.
Allah.
Yani çok mutlu değilim yani yenmediğimiz için.
Ben mutluyum lan, hayırdır.
Ama birbirine de şükür yani.
Biz yeniliriz diyorduk. Belki beraberlik diyorduk.
Yani.
Berabere kaldık. Vallahi.
Allah'a şükür.
Vallahi buradan bir puan çıkartmak bence başarı.
Başarı. Yani Marsilya
Hatta bence gruplardan da çıkabiliriz artık.
aynen doğru.
Bence.
Çok iyi.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videolar devam edecek. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.